Hayırdır? Oruç adamlarıyla beraber gelmekte beyim. Ama kılıçları kındadır. Ben söylemeden kimse pusatlarına davranmasın. baba Oruç. Gözlerimiz yollarda kaldı. Hoş geldin. Hoş bulmadı Kılıçoğlu Şahin. Emanetimizle elementlerimizi almaya geldik. Sen nasıl alacakmışsın ki onları? Buyur. Al hadi alabiliyorsan. Eğlenme benimle Şahin. Nasıl sen benimle eğlenirsin Oruç? <laughs> Yanına aldığın üç beş adamla bize karşı kırışa mı gireceksin? Seninle dövüşeceğim yalnızca. Teke tek dövüş. Kim kazanırsa Ebu Muhammed'i alır gider. Cesaretin hoşuma gitti baba Oruç. Teklifin kabulümdür. İyi. Ben birazdan kurtulacağım ama Allah sizin yardımcınız olsun kardeşlerim. Bu da bizim müneccim gibi çok okumaktan delirdi herhalde. Nasıl kurtulacakmışsın? Ben Kılıç Bey'in oğluyum baba Oruç. Beni eğiten ustalar bu diyarların en namlı kılıç ustaları. Sen beni yenemezsin. <laughs> Ben de sipahi Akbağan'ın oğluyum Ama her evlat babasına çekmiyor belli Nasıl benden sipahi olmadıysa Senden de Levent olmamış Senin için tüccarlık diyebilirdim Hele defter kalem tutmaktan başka bir şey bilmeyen biri için... ...iyi kılıç savurursun. Ben babama dedim. Eski Leventlik günleri geride kaldı dedim. Bu deryalar kılıç savurmakla bitmez dedim. Allah için beni de dinlerdi ama... ...seni görünce kafası karıştı biraz. Ticaretin altınından çok... ...kılıcın çeliğini özlemiş belli ki. <laughs> Ben bugüne kadar istediğim her şeyi aldım Oruç. Bugün istemesem de senin canını alacağım. Gerçi babam da çok üzülecek ama yapacak bir şey yok. Talihine küs. Ben zaten talihsiz doğdum. İstediğim hiçbir şey alamadım şimdiye kadar bu hayattan. Ama hattım var. İstediğimi söke söke alana kadar ölmeye niyetim yok. Hamidilli'den hiç çıkmayacaktın Oruç. Keşke sen de baban gibi bir sipahi olarak kalsaydın. Ben bu deryalara sevdalandım da çıktım. Sevdam için ölmeye de öldürmeye de hazırım. Sen en iyisi kılıcımın altında durma ki... ...kılıç ve yüzmeyelim hakikaten. <laughs> e hadi. Bu mu yapabildiğin? Davran kılıcına. Ne o? Sabırsızsın ha? Ben sabırlıyımdır. Dövüş tava gelsin diye beklerim. Çok beklersin. O zaman hiç gelmeyecek. Geldi bile. Nerede bu adam? İyi bağlamamışsınız, kaçtı. Size yardım ettiniz değil mi adama? Deli misin be adam? Kaçabilecek olsam kendimi niye kaçmayayım? Bak ellerimiz hala bağlı bizim. Nasıl nöbet tutmak bu? Nasıl kaçırsınız adamı? Çabuk dağılın, arayın adamı. Beyim, bu Muhammed kaçmış. Ne demek kaçmış? Oyun mu oynarsın bana? Kılıcıoğlu ha? Öldürdün değil mi zavallı adamı? Ben kimseyi öldürmedim. Öldürsem niye seninle kılıçla öştüreyim burada? Kaçmış işte. Bu yaptığın erliğe yakışır mı?